Gerçeklik sadece gözümüzün gördüğü, sadece zihnimizin algıladığı, yoksa ikisine de bağlı olan ve her daim değişime açık olan bir kavram mıdır? İşte Deadpool Wade Wilson Savaşı çizgi romanımız içerisinde de tam olarak bu sorunun cevabını bizlere kendi orijin hikayesini anlatarak ve aslında burada yaşamış olduğu ve belki de hayatının dönüm noktası olarak kabul etmiş olabileceğimiz bir soruşturmanın içerisinde anlatmaktadır. Olay örgümüz Deadpool ve ekibi olan Domino, Bullseye ve Silver Sable'ın bir kuşatmasıyla başlamaktadır ve bu kuşatma sırasında işler tabii ki de bu dörtlümüzün de katkılarıyla iyice sarpa salmış ve gerçekten de felaket bir duruma yol açmıştı. Bunun sonucunda tabii ki de hükümetin gözleri bu ekibimiz ve özellikle Deadpool'un üzerine çevrilmiş durumda arkadaşlar. Ve Deadpool'u Yüce Divan'da yargılamak üzere senatörün de karşısına çıkarmış durumda. Ve bundan dolayı tabii ki de Wade Wilson yani Deadpool bunu büyük bir fırsata dönüştürerek kendi köken hikayesini, yani X projesine nasıl dahil olduğunu ve bununla birlikte aslında sıradan biriyken nasıl büyük bir silah haline geldiğini anlatmaya başlamıştır ve biz de aslında tam olarak bunu okuyoruz diyebilirim olay örgüsünün büyük bir çoğunluğu içerisinde ve bunu okumakla birlikte Deadpool'un gerçek kökeninin, daha doğrusu Wade Wilson'a göre gerçek kökeninin belki de ne olduğunu Deadpool Wade Wilson'ın Savaşı çizgi romanında öğrenebilme şansını buluyoruz. Girişte de bahsettiğim gibi tabii ki de gerçekliği de sorguladığımız bir çizgi roman olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gerçeklik Wade Wilson ya da Deadpool üzerinden ele aldığımız gibi acaba sadece onların anlatımına dayalı olan ifadeler üzerine mi kuruludur? Yoksa belki de Deadpool'un buradaki anlatımlarını iyice deştiğimizde farklı bir yapıya mı ulaşabileceğimizi yine Deadpool Wade Wilson'ın savaşında görebildiğimizi söyleyebilirim. Kesinlikle okurken bu yönün olay örgüsü içerisindeki büyük yankılarını hissettiğimi ve kendimi acaba Deadpool burada anlattıklarını tamamıyla net bir şekilde mi bizlere aktarıyor, yoksa gerçekten de burada anlattıklarının içerisinde yoğun bir alt metin baskını mı yer almakta ve bu anlattıklarının acaba kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlış ve bununla da birlikte aslında sadece anlattıkları değil, yaşamış olduğu olay döngüsü ne kadar doğru ya da ne kadar yanlış, yine Deadpool Wade Wilson'ın Savaşı çizgi romanı içerisinde bekleyen bir cevabı olduğunu söyleyebilirim. Ama bu cevabın sizler açısından da büyük bir değişkenlik yaratabileceğini de baştan bilgisini vereyim. Çünkü bahsetmiş olduğum gibi gerçeklik değişime uğramaya müsait bir kavramdır. Hele ki bu gerçeklik Deadpool'sa o zaman bilinmezlikte gerçekliğin belki de yerini almıştır. Bu şekilde bir çizgi roman incelemesi bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak ve bu videonun altındaki yorumlar kısmından çizgi roman incelemeleriyle ilgili önerilerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yepyeni bölümlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.